Evet arkadaşlar, komşum beni evine davet etti. Şimdi sizlerle birlikte giriyoruz. Tık tık.
Kim o?
Ben.
Buyur gel.
Tık tık.
Kim o?
Ben.
Buyurun. Komşum gelin. Kaç kapıdan geçsin komşum.
Tık tık.
Buyurun çıtırt, çıkırt.
Ne yapayım ya? Sen de üç kapılı evde oturuyormuşsun.
Evet, ben aşırı güvenlikli bir evde oturuyorum. Çünkü niye? Güvenliğe ihtiyacım var. Çünkü ben önemli bir insanım. <laughs> Şaka şaka. Devlet dairesi gibi maşallah şöyle.
Evet arkadaşlar.
Komşum hoş geldin. Nasılsın? İyi misin komşucuğum?
İyiyim. Evet arkadaşlar.
Ah elim. Pardon.
Sizlerle birlikte annemle evde videosu çekiyoruz değil mi anne?
Evet. Komşum bana ziyarete gelmiş. Ben de komşuma şöyle kahveler hazırladım. Kız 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 böyle.
Bak bak.
Şimdi. E, komşu nasılsın? İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Ay kamerayı sabitleyemedim komşum. Komşum kahvelerimiz karışmış. Bu benim kah- sade kahvem.
Ee.
O senin, üçü bir arada. Sütlü kahvem buyurun. Böyle size bisküvi de yaptım. Kurabiyeler buyurun buyurun yiyin. Buyurun alın. Ah, afiyet olsun komşum. Nasılsın, iyi misin?
Anne ya.
Ne oldu, döküldü mü?
Dökülmesin diye ben bu
Evet. Zeynep Begüm kendine çok güzel ev yapmış. Çok güzel. Eviniz de çok güzel. Ay, benim evim miydi? Pardon.
Yo, benim evimde.
<laughs> E sen bana geldin. Benim evimde.
Hmm. Hayır, benim evimde.
<laughs> Evli.
Ben markete kadar gitmiştim. Sen burada kalmıştın.
Öyle mi? Öyle mi olmuştu? Ne ara olmuştu böyle bir şey?
<laughs> Evet olmuştu.
<laughs> Bu, bu nasıl bir senaryo?
Evet olmuştu.
Evet, balkona çok güzel evi var Zeynep Begüm.
Aa, düştü. Döküldü.
Döküyor. Bir tane de ben yiyeyim mi?
Heh.
Kurabiye bisküvi yapmışsın komşum, çok güzel. Ellerine sağlık. Komşu bebeğin de acıkmış. Komşu ağlıyor.
Ya o bebek değil o benim.
Uyandı bebeğin komşu.
Ya o bebek değil.
<laughs> Komşu bir tane dona yedir. Bak ağlıyor komşu. Uyanmış. Anne anne acıktım.
Anne. Peluşun yerine koyalım.
Koydum.
Anne bana peluş alın.
Fil. Fil var.
Anne.
Komşu filin gözüne ne oldu komşu?
Anne ne bileyim ben onu.
Gözü çıkmış.
Siz ördünüz onu, ben mi ördüm? Anne.
Annem.
Koçtan Hani şemsiye aldığımız kokoş var ya.
Evet.
İşte o kokoştan peluşlar alalım. Benim çok az peluşum var. Ben, benim çok az peluşum var. Bir de el yapımı yarısı. Ben el yapımı istemiyorum. Şu pandam gibi istiyorum.
Yalnız sana peluş oyuncak yasak biliyorsun değil mi?
Neden?
Sen alerjik hastımsın ya bebeğim.
Ama anne.
Nereden çıktı bu? Bunlar sağlıklı, bu örgülerde toz toplama şeyi özelliği yok. Bu sağlıklı bir şey. Bunlar hep el örgüsü bunlar. Sana zarar vermez. Sadece peluş olarak bu oyuncağımız var. Hediye olduğu için atmaya kıyamıyoruz. Çok fazla da peluşu kalmamış o yüzden. Zeynep Begüm'e yasak.
Ya anne.
Doktor yasakladı. Kahvemin içine bisküvi düştü şu an.
Ya.
Kaşık da olmadığı için alamıyorum. <laughs> Seninle konuşurken. <laughs> Ne olacak şimdi? Ne yapıyorsun? Evet. Kahveyi de döktün. Hayırlı olsun.
Ben mi döktüm?
Evet, senin ayağını döktün. Allah'tan ki kiler balkonundayız. Balkonun yarısı kiler. O yüzden her şey elimizin altında.
Peçete bile yanımızda.
<laughs> Peçete buldum bir tane. Hemen dökülen yerleri siliyoruz.
Ee.
Al, kalan da sensin. Küçük bir kriz.
Ya anne ben peluş istiyorum.
Bebeğim, peluş sana yasak yasak. Ne yapabiliriz? Tamam kalsın. Tamam orada kalsın anneciğim.
Hmm, arkadaşlarımla oynamak istiyorum peluş. Peluşlar günü yapıyoruz biz.
Peluşlar günü mü?
Evet.
Altın günü gibi bir şey mi? <laughs> Yapma öyle. Kamerayı kapatıyorum.
Hayır. Ola, damı dali dali şeşale harici.
Ee, daha da nasılsın? Çoluk çocuk nasıl?
Bu gibi.
Biz eskiden hep böyle oyun oynardık değil mi?
<laughs>
Senin çocukların olurdu, okula falan giderdi. Hatırlıyor musun?
Yo.
Bebekken, daha küçükken. O oyunları çok severdin. Ee, daha daha nasılsın? Çoluk çocuk nasıl? Hı?
Ee. Goji, hago, hage.
Senin kaç çocuk vardı say?
Goji da, goji, hago.
Evet, komşum Çinli. Uzak doğudan geldi. Anlaşamıyoruz daha ama neyse ki kahve içebiliyoruz beraber.
Goji arıyor. Oga, zizgo.
Sende kaç çocuk var?
Agi, okay, adi, okay.
Kaç tane? Üç, bir, iki. Ama tabii bir, bir, iki, üç.
Are, <laughs>
Neredeler?
<laughs> Ben de anında roman havasına bağladım.
O gece. Georgia güzel. Georgia.
Biraz da Hintçi, Hintçe gibi. Hintler mi? Hint şey, Hint, Hintçe diye bir yer yok. Hindistan'dan mı geldiniz hanımefendi siz?
Georgia güzel.
Ben de kuş izledim yıllarca. <laughs> Bütün bölümlerini izledim komşu. Kuşu var ya kuşu, kuşu Kumarı Gupta.
Hoca ben Gozda, Gozda, Gozdan da gelme Yozga, Yozga.
Arn, Arnav, Arnav Singh, Arnav Singh Raizada. Onun kocası. Sen tanıyor musun?
Ee,
Evet.
kim o?
Bir tane de yengesi vardı.
Gönce kim o?
Ay sen tanımıyor musun Kuşi'yi?
Goca.
Evet. Bu Hintli çok cahil çıktı.
Ben Gozdat'tan geldim, Gozdak.
Gozdak. <laughs> Gozdak nereye?
<laughs> Hindiciler Yozgat'tan geliyormuş. Hindiciler Yozgat'a Gozgat diyorlar.
Evet. Hindistan'la Yozgat'ın bir bağlantısı olabilir.
Ben Gozdan'dan geldim. Gozdan, Yozgan, Gozdan'dan geldim. Hadi. Sen, sen nereden geldin?
İyiyiz, iyiyiz.
Sen nereden geldin? Sen Yozgat.
Payel nasıl Payel? <laughs> Kuşun ablası.
Sen Gozdat'ta, sen Gozdat'ta gıda beni her nereden de dedi.
Ben de Kozgatlıyım.
<laughs> Ben Yozgat'ta dedim.
İkimiz.
Ben Yozgatlıyım ama bu arada koyuyor.
Sen Türkçeyi çabuk söktün komşum. Vallahi maşallah.
Hayır ben ben orada ben Hindican'ı oradan Hindican'ı gogo.
Geldin.
Hindi'de gogo orada.
Anlıyorum. Hindistan sokak lezzetleri çok lezzetli diyorlar. Doğru mu?
Bak ben Gogat'tan geldim. Gogat'ta anamın arakadı böyle Hindican'ı koydum.
Tamam işte ben de Hindi Hindice ne olan soruları soruyorum. Mesela Hindistan'da sokak lezzetleri çok mu lezzetli?
Ben Hindistan'a gitmedim. Ben Hindistan'dan gelmiyorum. Uzaktan geliyorum.
Sen Yozgat'ta mı doğdun büyüdün Yozgat'ta?
<laughs>
<laughs> Konuşmayı, Hindice konuşmayı nerede öğrendin? Sizin köy Hindistan şeyi mi?
Ben Hindi, ben, ben hayır ben Hindistan'da anamın kanı.
Hindistan'dan gelme mi?
Ben Yozgat'ta anamın karnından öğrendim bunu. Ben anamın karnına böyle Hindistan'a koydum.
Çok güzel konuşuyorsun. Tamam komşum. Kahvemizi içelim bari komşum.
Kocacı, ben kocacı. Ben Ozan'dan geldim.
Ben bir çikolata yiyeyim bari.
Bir tanesi diyeyim.
Öyle mi? Bir anda Türkçeyi çözdün. Hadi bakalım ısır.
Oga, ona, ben, bunu bir arkaya.
Kurabiye yiyorsun. Çilekli, çilek kokuyor. Çok güzel.
Bakayım.
Isır. Isıracak mısın? Onu yiyeceksin. Tamam. Ola.
Harika bir evcilik oyunu.
Evet.
Ama üşüdük. Ben üşüdüm yani şahsen. İçeride kombi yanıyor. Hava o derece, Ankara o derece soğuk. Biz balkonda evcilik oynuyoruz.
Go.
Çok güzel vakit geçiriyoruz. Çoraplarını da çıkarmışsın. Üşümüyor mu ayakların?
Giyiyor.
Giy bence de çoraplarını. Hadi kuzucuğum.
Gider misin?
Giydiririm. Çoraplarını da şiş getirmemişim. Biri bir çeşit, biri bir çeşit.
Anne.
Birinin saçı, Elsa'nın saçı. Birininki sarı.
Birincisi.
Birininki gri. Setten farklı çorapları getirmişim. Getir bakalım. Getir anişkom. Öyle yap. Oh. Karda kışta kaldık. Buralar çok soğuktur.
Oh.
<laughs> Yine düştü. Ah, kahveyi dökeceksin. Patiklerini de giy.
Go geldi.
Evet.
Yandı cana.
Hindi cana. <laughs> Hindi cana konuşuyoruz biz.
<laughs>
Oh, çorabımızı da giydik. Patiklerimizi de. Sıcacık oldun. Sen sıcacık olunca ben de sıcacık oldum. Üşümem geçti resmen. İşte.
Okay, B, P, L, Y.
Yıldızını göstersene. Kızım yıldız kazanmış bugün okulda yarışmayı kazanmış.
Arkadaşlar Türkçe'ye geri dönmek istiyorum.
Evet, bence de Türkçe'ye geri dönelim. En güzel dil Türkçe.
Arkadaşlar ben daha yeni bunu neden gösterdim söyleyeyim mi? Bu patikleri bana abim doğum gününde set olarak almıştım. Yani set olarak değil, bunu böyle pandü, ondan sonra böyle bandana, ondan sonra neydi böyle kilitli alsalı kalem, ay kilitli ne?
Unicorn'u.
Elsalı kalem, kurşun kalem değil ama. Ondan, aa, buradan bulaştı. Sonra da kilitli elsalı kitap.
Evet. Üst sivitini de ben diktim. Onu da göster.
Evet. Ama maalesef ben kirlettim.
Olsun. Bugünü yapıştırdık ama.
Çikolata yedim, Nutella. Nutella yedim, hepsi Nutella oldu.
Ben kahveye batırdım kurabiyemi. Hmm. Güzel.
Az daha buna batırıyordum bisküvimi.
<laughs> Zaten onun içinde bisküvi var.
Derken
Bisküvili kahve bu. İçine bisküvi düştü ya, alamadım.
bana söylesen ben kaşık getirirdim.
Olsun, dibine şey yaptım.
Anne bu arada sen videoda görünmedin.
Teşekkür ederim.
Ben de onu bilmeyerek.
<laughs> Hadi biz kahvelerimizi içelim.
Hindice'nin kapa eğer kapatırsan Hindice'nin konuşmaya devam ederim.
Ay- ayarların bozuldu senin.
Tamam. Hemen Hindice'nin konuşmaya devam ediyor.
İng- İngilizce konuşsana.
What is your name?
My name is. Senin adın ne?
Ya anne ya söyle.
My name is Rukiye. What is your name?
My name is Zeynep Begüm.
Uh, where are you from? I am from.
I am I am from Yozgat.
From. Aferin. Uh, how are you? Nasılsın? I am from.
I am from
Yok o değil pardon. Fine thanks and you.
Fine thanks Eyful.
İyiyim. Sen nasılsın diyorsun. Ee, how old are you? Yaşını sordum.
I am beş.
Ee, ne, onu nasıl diyorduk ya? İngilizcem. İngilizcem sınıfta kaldı şu an. <laughs> Neydi ya? My name is değil. I am, I am from değil o nerelisin?
Read.
How old are you?
Aa, haber da alıyor.
Yok. Kaç yaşındasın? Arkadaşlar ben bilmiyorum kaç yaşındasın, nasıl söyleniyordu ve cevabı nasıldı <laughs> yazabilir misiniz?
Anne daha yeni sen how are you from ne?
Where are you from dedim, nerelisin dedim.
Hayır daha yeni bir şey dedin.
How are you dedim.
O da o da yaşın kaç dedin.
How old are you? Yaş mıydı? How old are you? I am years old gibi bir cevabı vardı.
Evet, I am Richard.
I am five years old mu diyeceksin? beş yaşındayım.
Evet.
Öyle bir şeydi galiba. Telefondan da bakamıyorum ki videoda şu an. <laughs> Hemen Google çeviriden.
Ola, dama doli doli. Uh, işte bu.
Hadi arkadaşlar görüşmek üzere.
Hayır, hayır, kapatmayacağım.
Ben kahvemi içip yemek hazırlamaya gideceğim.
Kapatma. Kapatma.
Hanımefendi, komşum evde işlerim var.
Hayır.
Eşim işten gelecek. Ya yemek gibi hazırlamam lazım. Sofrayı hazırlamam lazım. Nasıl, güzel mi?
Ah.
Beğenmedin mi?
Allah.
Hmm, beğenmedin mi? Gerçekten mi? Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz zor durumda kaldık.
Abone olmayı, zile basmayı ve like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.
Hoşça kalın.
Lütfen bizleri böyle izleyin. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bye bye.